Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar herkese. VIP 1 minimum yatırım 2 dolar, girişte 3 dolar veriyor. Minimum yatırım 2 dolar. Günlük 5 görev veriyor. Böyle siteler sağlam siteler. Genellikle ben böyle siteleri kullanıyorum arkadaşlar. Yatırım yaptım, çekimimi de yaptım arkadaşlar. Bu da yaptığım görevlerim arkadaşlar. İşte VIP'ler burada. VIP 1, VIP 2 15 dolar. VIP 1 5 dolar. Girişte 3 dolar veriyor. Minimum yatırım 2 dolar. VIP 2 15 dolar. VIP 3 40 dolar. Böyle gidiyor. Genellikle yüksek tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Burada da davet kısmı arkadaşlar. Arkadaşlarınızı davet edip komisyon kazanabilirsiniz. Burada da yatırım yapıyorsunuz. Burada da çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben demin çekimimi yaptım. Gördüğünüz gibi günlük 40 sent veriyor arkadaşlar VIP 1 için. Burada da müşteri hizmetleri var. Burada müşteri hizmetlerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da işte böyle arkadaşlar. Anlatacağım pek fazla bir şey yok arkadaşlar. Herkese bol kazançlar dilerim. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.